Galiba bir yer buldum burada. Ne haber? Maymun kılıklı. Yaratık kız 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 kız. Oo. O şey ne la? Sanırım ilk bölüm sonu canavarına geldik. Dur kanka dur. Geliyorum dur. Senin yanına nasıl gelirim? Pardon. Hmm. Gel bakayım, bir vuruşluk halim var oğlum bu. Kafan nerede la? Bu neyin kafası oğlum? İşte budur. İç iç kudur. Kafasını sevdiğim seni. Eşek kadar kafası var beygirin. Ya boş ver ya, neyse ne. Bu kimmiş bu, kalksın bakayım. Samuraymış oğlum adam. Y ile B'ye bas diyor. Y ile B'ye bassam ne olur? Basak hele ne olacak? Ha böyle bir şey mi oluyormuş? Ha ne gerek var buna ya? Hiç lüzum yok. Sinek geliyor öyle. Çinek oğlu çinek. Uçan yaratık. Doom, Doom Eternal mı lan bu? Uçan yaratık filan var. Anca gidersin dostum.
E ne tarafa gideceğim buradan? Hmm. Oğlum gel la buraya arı. O kadar hızlı koşturuyorum ki oyun bana yetişemiyor. Hmm. Bu ne kapısı lan? Oha. Açıl susamız açılız. Büyük bir yere geldim herhalde oraya. Bu ne ola ki? Hmm. Ne? Ne var? Kedi yavrusu musun? Ne, ne istiyorsun? Yılan mı? Bu ne oğlum? Gel lan gel gel. Kralı gelsin oğlum. Bir vuruşluk haliniz var. Gel bakayım sana bir korun Pentium Dual Core. Jokotsu baba. Ha. Senden olsa olsa iskele obası olur dostum. Yılanın güzelmiş ama. Dur sana bir koyayım. İşte bu kadar. Bir korum sana Pentium Dual Core dostum. Çok güzel bir kodum. Zıp diye indiriverdim. İşte budur. İç iç kudur. Bu ne? Ho. Bunların dünyasını normale çeviriyorum galiba. Evet, evet. Güllük gülistanlık oldu burası. Şu taraf yine kırmızı bok var da neyse. Belediyeciler temizlesin gitsin orayı. Japon Tokyo Belediyesi. Bırak. Bırak.